Bu tam buğday unundan bahsettik. Tam buğday ununun önemi nedir? Biz değirmenden bunu alırken beyaz unun daha işlenmiş olduğundan ve en sağlıklısının buğday unu olduğundan bahsetmişlerdi. Biz de bugün ekmeğimizi ondan yapacağız. Doğru bir tercih yapmış mıyız?
Çok doğru. İsterseniz önce unun oluşumundan bahsedelim. Şimdi buğdayı çekerek, öğüterek un elde ediyoruz. Buğdayın yapısı nasıldır? Buğdayın dışında bir kabuk kısmı vardır. Öğütüldüğü zaman o kabuk kısmından kepek elde edilir. Mesela biz küçüklüğümüzde kepekle toz şekeri karıştırır yerdik. Ardından ruşeym dediğimiz bir çekirdek kısmı vardır buğdayın içerisinde. Bu proteinden, yağlardan ve vitaminlerden zengin bir kısımdır. Buğdayın üremesinden de sorumlu olan kısımdır. Onun ötesinde de üçüncü bölüm en büyük hacimli olan kısımdır. Orası da bizim beyaz unu elde ettiğimiz kısımdır. Bu da nişastadan zengin ve gluten proteinden oluşan kısımdır. Beyaz unda sadece işte gluten ve nişasta olur. Onun ötesinde diğer kepek ve ruşeym kısmı ayırt edilir, ayrı bir kenara koyulur. Tam buğday ununda ise bunların hepsi birden olur. Yani buğdayı öğütürsünüz, o çıkan unda bunların hepsi olur ve ismi tam buğday unuyla marketlere, soframıza her yere gelir ve biz onu kullanırız. Beyaz unda kepek yoktur, ruşeym yoktur. Kepeklerin içerisindeki vitaminler ve mineraller dolayısıyla ve ruşeym içerisindeki vitamin mineraller düşmüş olur.
Kepek ekmek hakkında neler söyleyeceksiniz hocam?
Şimdi değişik ekmek türleri var. Yani beyaz una ekstradan fazla miktarda kepek koyulmuş ekmeğe kepekli ekmek diyoruz. Hani başka ekmekler var. Mesela çavdar ekmeği deniyor.
Evet hocam, fırına gittiğimiz zaman karşımıza çok çeşitli ekmekleri, çavdarı, tam buğdayı, kepeği derken kafamız karışıyor.
Karışıyor değil mi?
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. Tabii mesela normal bu buğdaya bir miktar çavdar unu eklendiği zaman o da işte çavdar ekmeği oluyor. Aslında sadece çavdar unundan yapılmıyor. Normal unla bir miktar çavdar unu katılıyor. Öylelikle yapılıyor. Bu da özellikle diyet ekmek arayanlar için yapılmış bir ekmek çeşidi oluyor.